Evet. Geldik. Ortalığın amına koyacağım. İndirin lan beni.
Since you're on point, see if you can get this gate open. I'd send one of my boys, but I think we need a specialist for this one.
Dalga mı geçiyorsun oğlum? He? He? Şunu bir alalım. Reflex booster diyor. Aha ceset. Geliyorum. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Aha. Koş lan. Bu ne lan? Aha, hepsini buharlaştırdı amına. E birader daşak geçiyordunuz. Ne oldu? Kardeş var mı bir şey? Ne yapıyorsun birader? Lan. Bana adam yok muydu lan? Aha. Oo, burada bir şeyler yok. Adam düştü amına. No trespassing. Yeah. Ama işte ben severim ortalıkta dolanmayı. Amına kodum gel şimdi. Ana sikim yanlışlıkla cam bastım. Oğlum herifi bir charger mermi daha önce öldürdüm lan. Öyle güzel görünüyorsun ya. Aha çift tabanca. Yavşak geliyorsun değil mi? Evet. Düşman kalmadı herhalde. Burada ne var? Ha, bu da buradan yeni geçtim. Ee yol. Dur şurada. Ne oldu lan? Hı, hı.
Amına kodum. Nasıl oğlum ya? Benim canım vardı. Onunu satayım. Amına kodum. Aa, beni nasıl görmedi lan o? Senin de amına koyacağım. Çık la. Şu parlayan şeyi alalım. Ah, bombayı buldum. Ah. Korktum oğlum. Ne birden çıkıyorsun? Oo. Tüfek aldım, tüfek. Hadi hadi hadi. Mia. Can. Burada kapı. Burada item. Aç bakayım. Amına kodukları. <laughs> Herifler iyi dağıldı amına koyayım. Oradan asker geliyor. Peki bura nereye çıkıyor? Ha, aynı yere. Oğlum bu ölmedi mi lan? Ne oldu lan? Lan satayım, takıldım. Şunu da al. Şerefsiz. O, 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 o. Ne oluyor lan?
Someone, someone.
Fener açık gidelim. Feneri kapatıp mı gitsek? Hey lan, buradan ses geliyor.
Is someone, someone there?
Yok kimse, yok yok yok. Ben buraya nasıl geçeceğim? Ben buraya geçmek istiyorum. Ve geçtim. Gene birileri buharlaşmış. Sen kimsin? Demesene oğlum amına. Oğlum ben takıldım amına koyayım lan.
Atla baba. Ha, kurtulduk amına koyayım.